E, buzağlarda e, yemleme biliyorsunuz ilk ön günde zaten biz e, buzağlara e, daha çok alıştırma e, yönünde beslemekteyiz. Yani e, başlangıç yemi sadece e, küçük kovalarda aynı şekilde su ilk ön günde e, koymayabiliriz veya e, su temiz bir su koyabiliriz hayvanların, e, buzağların önünde. Sadece bunlar e, e, buzağlara alıştırmak, yani damak tadını e, alıştırmak için bu e, bir yemleme yapılmaktadır. Onun dışında on gün sonra zaten e, hayvanın önünde ya süt ikame e, robotlarla e, buzağı maması yanında e, buzağı başlangıç yemi ve kaliteli kaba yem e, vermek zorundayız. Onun dışında iki aylık veya üç aylığa geldikten sonra, daha çok iki aylıktan sonra e, bunlar buzağı e, büyütme yemine geçilir e, ve altı aya gelene kadar yani e, dana anlamına erkek veya dişi e, olmaksızın, yani bunu biz fark etmeksizin bir şekilde e, uyguluyoruz. Onun dışında altı aylık e, aylığa geldikten sonra e, erkek ve e, dişiler birbirinden ayrılır. Erkekler dana olarak e, beslenir. E, dişiler ise düve olarak düve yemine geçilir ve o şekilde devam edilir. Yani ondan sonra zaten belli bir e, canlı ağırlık e, artış, e, canlı ağırlığına ve yaşına ayrı, aynı zamanda sarı yükseklik geldikten sonra bu hayvanlar e, tohumlanır ve normal e, süt e, yani doğumdan sonra e, normal bir inek e, sürülerine e, yerleştirilir. Bu şekilde e, bunlar buzağlardan başla, başlayıp ve sonuna kadar gelmektedir yemleme.